Beşiktaş'ta Rafa Silva gerginliği bir türlü atlatılamıyor. Portekizli ne atılıyor, oynamak istemiyor, ne de satılıyor, kimse istemiyor. Bonservis beklentisi ve maaşı yüzünden kapıyı çalan yok. Sergen Yalçın daha önce mukavele gereği antrenmanda bulunuyor. 10 üstünden not verirsem 0 veririm. Takımın en pahalı oyuncusu. Ekstra özellikleri olan bir oyuncu ama bana faydası yoksa ne yapayım o oyuncuyu dediği Rafa'nın kampta olmasını istemiyordu. Sergen Yalçın kampta istemiyordu çünkü Beşiktaş teknik direktörü diğer oyuncuların keyfini kaçırdığına, kendi otoritesini sarstığına ve diğer oyuncuların çalışma şevkini kırdığına inanıyor. Yalçın'a göre Rafa ayrıca asosyal tavırlarıyla takımın enerjisini sömürüyor. İkilik çıkarıyor. Rafa ve Beşiktaş arasında satranç oynanıyor ancak Yalçın'ın istemediği gül dibinde bitti. Portekizli oyuncu sözleşmesi gereği Antalya kampına da katıldı. Nedeni ise Yalçın'ın dediği gibi sözleşme maddeleri. Katılmasaydı, Beşiktaş kurtulabilirdi. Gelme denseydi de Rafa Silva'nın eline bir avantaj geçebilirdi. İki taraf da birbirine bu kozu vermedi. Yönetim umudunu yitirmiş değil. Yönetici Murat Kılıç ise kulüp olarak ne Sergen Hoca'nın ne teknik ekibin ne de yönetimin Rafa Silva ile bir sorunu yok diyerek hala Portekizli oyuncudan umutlarını kesmediklerinin mesajını verdi. Kendisi isterse oynar. Bizlik bir şey yok diyerek de Sergen Yalçın ile Portekizli oyuncu arasındaki sorunun çözülmesini hayal ettiklerini itiraf etti.